Merhaba, ben Profesör Doktor Dursun Aras. Medipol Bahçelievler sayfasında bugün ben varım. Her kalp çarpıntısı tehlikeli midir? Ne zaman korkmalıyız? Sorusuna cevap vermeye çalışacağım. Tabii bunu söylerken insanları korkutmak istemiyorum. Sıklıkla tehlikeli değildir ama bazı durumlarda dikkat etmek gerekiyor ve özen göstermek gerekiyor. Özellikle çok hızlıysa, dakikada 180'i 200'ü geçen kalp çarpıntıları varsa, çarpıntı sırasında bayılma eşlik ediyorsa veya bilinç bulanıklığı, bilinç kaybı eşlik ediyorsa veya çarpıntısı olan hastaların ailesinde, yakın akrabalarında tekrarlayan erken yaşta 40-50 yaşın altında ani ölümler varsa bu hastalarda çarpıntılar daha tehlikeli ve ölümcül olabilirler. Bir de hasta daha önce kalp krizi geçirmişse veya kalp yetersizliği varsa, ciddi kapak hastalıkları varsa bu hastalardaki ritim bozuklukları da sıklıkla ventriküler taşikardi dediğimiz ölümcül ritim bozukluğu olma potansiyelindedir. Bu hastaların da yine özen göstermeleri, dikkat etmeleri gerekiyor.